Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Somewhere'de yeni bir son daha keşfettim. Bugün onu göreceğiz. Şimdi tohum deposuna git demiştik. Ian burada depoyu patlatmak istemişti ve patlatmıştı. Patlatmasına engel olabiliyormuşuz. Şüpheli görünüyor diyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. O lanet depoyu havaya uçuracağım. USB belleğin içindeki içerik bizim korktuğumuz şeyleri doğruluyor. Daha fazla geciktirilmemeli. Karşı çık diyeceğim. Ama neden diyor. Bunu epeydir düşünüyorum. Dikkatlice değerlendirdikten sonra sonuç olarak bu çıktı. Andrew'un ölümü falan filan. Karşı koymanın başka yolları da var diyeceğim. Hadi ama aslında kaçmaktan başka bir şey bilmeyen, aynı eski argümanları tekrar tekrar kullanan acemiler gibisin. Kendime haklı çıkarmak için bunu geleceğe bırakmayı reddediyorum. Andrew'un boş yere öldüğünü kabul etmeyi reddediyorum diyor. Şimdi diyeceğiz ki WikiLeaks olayı açığa çıkaracak diyeceğiz. Israr et diyeceğiz. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Onlar hakkında ne düşünürsek düşünelim işlerin nasıl olması gerektiğini biliyorlar. Bunu yapacaklar ve biz de onlara yardım edebiliriz. Tamam, buna inanmış gibi görünüyorsun. Seninle birlikte inanıp yapabilirsem sana yardım edeceğim. Fakat sadece bir erteleme. Eğer bundan bir şey çıkmazsa olayı ben devralacağım. Bunun bir koşulu var gerçi. Başka birisine ya da polise planından bahsedemezsin. Bir şey söylemeyeceğine söz ver diyor. Korktuğundan değil ama günün sonunda adil olduğunu düşündüğüm şeyi yapmamı engelleyebilir. Bu senin sözün Cat diyeceğim. Karışmıyorum. Sana güveniyorum Cat diyor. Şimdi buraya kadar geldim. Yani buraya kadar baktım. Buradan sonrasını bilmiyorum. Sen ne yapmaya güveniyorsun peki? Chris beni depoya götürüyor. Güzel, o yerin içinde şaibeli bir şeyler dönüyordur eminim. Elbette ve kanıtları geri getireceğim. Korkarım ki bu hiçbir şey değiştirmeyecek maalesef. Crop Corp çok güçlü. Yani ne kadar güçlü olursa olsun yaparız biz. Boş boş konuşuyorum. Hadi diğerlerine katılalım diyor. Chris beni tohum deposuna götürüyor. Bizimle geliyor musun? Elbette. Tamam. İşte Cat, buradayız. Bu hayret verici bir şey. Bana artık bir şey yapmayacağı doğru fakat boruları ve neon ışıkları olan bu uzun betondan tünel cidden etkileyici. Belli ki bilim kurgu... Niye konuşamıyorum ya? Bilim kurgu filminden ya da çok gizli askeri bir tesiste olmak gibi. Tabi her neyse, orası yeraltı tüneli. İyi dedim. Pekala, deponun tam kalbindeyiz. Her üç kapının arkasında bir kasa odası var. Burada sadece milyon tohum saklayabiliriz. Burada birkaç milyon tohum saklayabiliriz. Gördüğünüz üzere kapıları tamamen buzla kaplıdır. Sıcaklık sürekli olarak eksi 18 santigrat derecede, yaklaşık olarak 0 Fahrenheit derecede tutulur.
Birinci odadan başlıyorum. Bu odalara tek tek bakacağız. Birinci ve üçüncü odalar boş aslında. Şu an senin için sadece ikincisi kullanılıyor. Tamam. Gayet mantıklı. Tamam. Hepsine bakamayacakmışız. Sadece ikiye gidiyormuşuz. <laughs> Güzel. Kapısı da açık bulduk. Dağın altında don tabakasıyla çevrili olması dışında normal bir depoya benziyor. Şu kasalara daha yakından bakacağım. Tamam. Söylediğim gibi hepsi mühürlü. Peki nasıl açacağız ki mühürünü? Buna kamera kayıtlarını da eklersek Crop Corp'un buraya karışmış olabilmesindeki şüphelerimi anlıyorsundur. Evet, ne demek istediğini anladım fakat diğer şeylerin arasında onların ne yapabileceğini gördüm ama öldürme, bir gazetecinin peşine düşme, dizüstü bilgisayara sızma yani. Bu doğru. Crop Corp belli ki bir şey saklıyor. Sadece ne ve nerede olduğu hala belirsiz. Chris geldi, şu mühre bir bak, diğerlerine pek benzemiyor. Küçük bir fark ama elbette. Küçük bir fark var elbette ama çok da garip durmuyor. Evet ama ne var ki mühürde? Aynısı burada, burada ve burada. 3 yerde aynı mühür var. Demek ki. Ama daha yakına incelendiğinde bazı mühürlerde bir tür yağ kalıntısı gibi bir şey var. Yağ kalıntısı mı? Ne oluyor ya? Ay, bomba falan çıkmasın sakın. Birini açmak zorundayız. Ay Allah, <laughs> dur bir dakika, nevrim şaştı. İzin almadan bunu yapamayız. Yapacağız Chris. Zaten elimizde bir şeylerin normal gitmediğine dair kanıtımız var. Bu yeterli olacaktır. Eğer kasayı açarsak bunun geri dönüşü olmayacak. Açın şu kasayı. Veririz veririz. Tüm sorumluluğu alıyorum. Ben de alıyorum <laughs> Cat'le birlikte. Tüm sorumluluğu kabul ediyorum. Ne olursa olsun burada neler olduğunu öğrenmek benim görevim. Kasalardan birini aç. Keşke bize sorsa hangisinin açılacağını. <laughs> Mühürler gibi tohumlarda aynı yağ kalıntısıyla kaplanmış. Bu ciddi. Hem de çok ciddi. Tohumlar da aynı yağ kalıntısıyla kaplanmış. Dur şimdi anladım. Bilmiyorum ama analiz için bir örnek alacağım. Gitmeden önce kamera kaydını silmemiz gerekiyor. Oo, başımıza bir şey gelmez umarım. İşte buradan tamam, hadi gidelim. Burada arkadaki duvar kağıdını yeni gördüm. Güzelmiş. Daha fazla mı var? Bu bir tek bizim aklımıza gelmemiş belli. Kamera kayıtlarının belli bölümleri silinmiş. Allah, birisi geliyor. Koşun. Bugün kimsenin burada olmaması gerekiyordu. Kapana kısıldık. Evet. Evet buldum. Buldum değil, geldim yani. <laughs> Hala orada mısın? Olamaz, telefon ekranım onlar olmalı.
İçeri giremezler. Polisi aramayacaksın Cat. Ne olursa olsun polisi aramayacaksın. Belki biraz şanslı bu odaya gelmezler. Aa, saklanın bir yerlere, masanın altına falan girin. Merhaba Cat. Seni sonunda yeniden görmek ne güzel. Bize bayağı sorun çıkardın ama yolun burada bitiyor. Bu kim ya? Protokol. Protokol müydü? Güvenliği çağıracağım diyor. Çağırırız ya, sana mı soracağız? Aa. <laughs> Evet tamam. Aktivist mi? Sıvı sabun. Sıvı sabun. Açıkça görülüyor ki ona terör <laughs> faaliyetlerine yardım ediyorsun. Kendini açıklama ve bizimle gelmen gerekecek. Hiç mantıklı değil. Tutuklusun. Bunları kelepçeleyip götürün. İşler böyle yürümez. Ben burada çalışıyorum diyor. Chris'in de başını belaya soktuk. Dediklerini yap Chris. Neler yapabileceklerini biliyorsun. Kapa çeneni ve kımıldama. Kımılda. Pardon. Evet. Göz altındayım deme. Chris'i vurdular mı? Vay putperestler. Nerede? Kurtuluruz ya, bir şeyler yaparız. Polisi aradım. Ama daha fazla dayanamayacağım. İntihar falan etme ya. Azıcık bekle. Telefon almamışlar ama. Kaybettik. Kaybetmedik, kaybetmedik. Dur. Bağlantı sonlandırıldı. Dur dur. Diğer yolları keşfedeceğim daha. Bir dakika. Şimdi burada polisi aramalısın diyorum. Diyemiyorum. Dedim. Tamam. Belki bunlar tam tutuklayacağı zaman polis gelir falan, bir şeyler olur. Bu polis de niye her seferinde farklı bir zamanda geliyor ya? Bitmiyor, bitmiyor. Görürsünüz siz şimdi. Chris dur ya, vuracaklar seni. Bir kör kurşuna gideceksin şimdi. Güvenlik bizizmiş. Polis adam mı öldürür be? Yani çatışma çıkarsa öldürür bir tek. Kendini açıklama ve bizimle gelmen gerekecek. Of. Ya polis nerede kaldı ya? Sus sus Chris, vurulacaksın şimdi, gideceksin ya. Al işte. Ha yok, tamam vurulmadı, dur. Polis. Polisi aradık. <laughs> Polisi aradık. Helikoptere getir kadını, ben hallederim. Ne? Kadın kim? Bir dakika, ne oluyor? Emily mi?
Bana USB belleği ver. Reddet, reddet, koş, koş. Dibine, cehennemin dibine kadar yolun var. Polisin önünde bana bir şey yapamazsın. Cidden kazandığını mı sanıyorsun? Kadıncık mı? İşverenin yüksek yerlerde sınırsız imkan ve desteği var. Sense avlanan ve avlanacak olan bir hayvan olarak kalacaksın ölene kadar. Kazara ya da değil, sana her şeyin gönlünce olmasını diliyorum. Bir sığınakta. Evden çok uzakta. Ne oluyor bu şimdi, bize yalvarmaya mı başladı? Yo. Göz altındaydık. Bir dakika dur, USB belleği ona vereceğim bir daha. Polis biz silahlı eşkıyalar tarafından kelepçelenmiş bir şekilde depodan çıkarken görünce bizim iyi adamlar olduğumuzu hemen anladılar. Yine de kendimizi açıklamamız gerekti. Chris onlara kendi rozetini gösterdi. Bu da oldukça yardımcı oldu. Onlara tohum örneklerini gönderdik. Oo! Svalbard Üniversitesi'ndeki laboratuvar onları analiz etme aşamasında. Öteki iyi haber ise Emily Dunn'la temasa geçip ona durumu anlattı. Davayı savunabilmemiz için bize bir avukat ve yeni kanıtlar yolladı. Haliyle Crop Corp'un planlamış olduğu şey hakkında daha fazla bilgi sahibiyiz. Senin de anlamış olduğun gibi Crop Corp biyoçeşitliliğin düşmanı. Crop Corp'u yeneceğiz. Doğanın ve insanlığın GDO'lara ve Crop Corp'un ürünlere ihtiyacı olmadığını gösteriyor. Ancak onların üstü kapalı hedefi tekel oluşturup politik üstünlüğe giden ekonomik hakimiyet haline gelmek. Bu fanatik biyoçeşitliliği bu uğurda yok etmeyi planlıyordu. Ta ki insanlık Crop Corp'un ürünlerine tamamen bağımlı olana kadar. Predatörü dünyanın her yönüne enfeksiyon bulaştıran bir virüs olarak görmeliyiz. Depo çift taraflı bir çıkarı temsil ediyor. Sadece yedeklere bulaşıp onları kirletmeyi değil, aynı zamanda tek bir yerde birlikte gruplanmış maksimum sayıdaki hedeflerin üstüne virüs denenecekti. Oraya tam zamanda varışımız aslında. Çünkü Predatör gitgide daha etkili olup gitgide görünmez hale gelmeye başlamıştı. Kasalarda ve tohumlarda keşfettiğimiz kalıntıyla Crop Corp çözme aşamasında. Bu nahoş yan etki ortaya çıkmasaydı hiçbir şey kanıtlayamazdı. Kısacası başardık Eyo. Özel hizmetler ile daha derinlemesine bir sorgulama için tecrit edilmem bile gerekebilir. Cezalandırılacak mıyım bilmiyorum. Tekrar ne zaman temasa geçebilirim bilmiyorum. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Kesin olarak bildiğim bir şey var. O da bunu kesinlikle sensiz başaramayacak olmam. Çok esaslı bir serüvendi. Tüm bunlar hakkında birlikte bir kitap yazabilsek iyi olurdu. Tamam, sanırım bu mesajı asla bitirmeyeceğim. O yüzden şimdilik hoşça kal diyeceğim Eyo diyor. Ve böylelikle Somewhere'ü iyi yönlü bir şekilde bitirmiş olduk. Tutuklanmadı. Cat.
Yani bitirdik. Şu an oyunu hani tüm sonlarını görerek bitirdik. Yakaladık. Hani şu bizimle temasa geçenler vardı ya, uluslararası gizli politikom öyle bir şeyler falan vardı. Onları yakaladık. Chris'i kurtardık. Vurulmadı. Cat gözaltında değil. Yani gözaltındaydı. Ama sonra işte açıkladı, kurtuldu falan. Ve Crop Corp'u da bu sayede batırdık. Yani Somewhere'ı bu sefer kesin ve net bir şekilde bitirmiş bulunmaktayız. Benim için güzel bir oyundu. Güzel bir serüvendi gerçekten. Bir o kadar heyecan vericiydi. Ben buraya <laughs> hani bunun olduğunu bilmiyordum. Hani az önce işte bir bakayım diye girdim. Dedim acaba hani patlamayı önleyebiliyor muyuz diye. Önleyebiliyormuşuz. Sonra hemen videoyu başlattım zaten. Böyle bir de bir şey daha diyeceğim. <laughs> Videoyu kapatamıyorum ama. Bir önceki videonun yani Somewhere'ın Allah <laughs> telefona vurdum. Somewhere'ın 7. bölüm olması gerekiyor. Demiştim ki Somewhere'ın The World Paper diye bir oyunu var demiştim. Belki onu da oynarız demiştim yani. Meğerse Somewhere The World Paper buymuş. <laughs> Bunu şey yaptığımda görmem, oyunu bitirdiğimde fark etmem gerçekten çok şey oldu, harika oldu. Yani Somewhere The World Paper buymuş. O yüzden Somewhere'ın başka bir oyunu yok. Başlamayacağım. Yani güzelce bitirdik. Şu an bakıyorum yukarılara hani başka diyebileceğimiz bir alternatif var mı diye. Çünkü bütün hepsini burada göstermek istiyorum. Kendinize şu anlık o kadar çok konuştum ki cümlelere karıştırıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.